Şimdi Japonların, Çinlilerin yaptığı hızlı treni geçmek ki bence yapar çünkü o son hareket önemliydi.
Onu da geçecek.
Bak haber biterken Marmaray geçerken şöyle yapıyor.
Gördün.
Bu çok önemli işte bak motivasyon işte bu.
Geçtim seni. <laughs> Çok güzel.
Önceden treni geçme ya ne bileyim uçağa geçme hadisesi vardı. Şimdi tabii Marmaray'la başlamış.
Ya buna böyle örneğe can kurban. Yani bu kendine zararı yok, kimseye zararı yok. Spor yapıyor, motivasyon sağlıyor. Bravo, helal olsun.
15 milyon kişi de izlemiş vallahi.
İzlemiş. İzlenir, ben de izlerim, bir daha da izlerim.
O tıka da can kurban. 15 milyon tıka can kurban. Helal olsun. Ama altındaki yorumları merak ediyorum.
Helal olsun.
Dayı sen ne yapıyorsun falan gibilerinden.
Evet, kendine iyi bak ama sakatlanmasın arkadaşımız. Yoluna da devam etsin. Çok hoşuma gitti bu iş.
Evet bakalım olimpiyatlarda belki <laughs> yer alır bu güzel kardeşim ya Halil. Halil Özışık. Sevgi selam olsun.
Evet, neden öyle bir yöne acaba, değil mi, evrilmiyor?
Nereden çıktı mesela onu da çok merak ediyorum. Bu motivasyonun olayı ne? Bak çok bileğilenmiş.
Koştukça herhalde açıldı Murat.
Çok açılıyor tabii işte. Bakalım ya ama Japonlar, Çinliler biraz zorlayabilir. 2-3 yıla ihtiyacı var onun için.
Olabilir.
Güzel depar atıyor o belli.
Kesin.
Hüseyin Bolt falan filan vardı ya böyle.
Evet.
Sanırsın Jamaikalı.
Peki bu bir iyi sosyal medya örneği. Bir de bunun